Allah'ım sen esirge. Ne yapıyor bu?
Handan Hanım! Handan Hanım koş! Handan Hanım yetiş! Ne oluyor? Ne bağırıyorsun? Handan Hanım koş! Handan Hanım hadi. Handan koş! Ne oluyor? Ne oluyor? Yaren! Yaren kız ne yaptın? Yaren! Yaren kızım ne yaptın?
Yaren! Sen ne yaptığını sanıyorsun? Sakın! Sen Şadoğullarının kızısın. Senin damarlarında benim kanım dolaşıyor. Sakın! Sana böyle yıkılmak yaraşmaz. Söndür şunu, toparlayın ortalığı çabuk.
Yaren kızım. Kızım Yaren.
En mutlu günün öyle mi? Bizi kahredip sen sefa süreceksin değil mi Reyhan? Al şimdi de mutlu. En mutlu günüymüş ya. Al. Bizi geride bırakacakmışsın ya. Al. Sefasını sür hadi. Hadi giy yiyebilirsen. Giy de göreyim.
Yaren? Ne yaptın? Yaren ne yaptın? Yaren! Gelini! Ne yaptın Yaren ya?
Elime sağlık, iyi yaptım. Hadi giy gelinliğini, çok güzelmişsin ya.
Yettin artık sen be! Şımarıklığınla fesatlığınla yettin.
Ya sen kimsin? Nasıl vurursun bana?
Dur artık Yaren, dur. Bak sabrım bitiyor.
Biterse ne olacak? Ha? Beni mi korkutuyorsun?
Dur.
Bir tokatla mı sindireceksin beni?
Yaren dur.
Hadi. Ne yapıyorsun? Yapsana! Yapsana! Yapsana hadi!
Sana!
Anan ikinci gebeliğinde hep derdi ki kızı olmayan anneye evladı olmayan anne derler. İnşallah bu seferki kız olur ya. Doğumdan sonra ona bir kızımız olduğunu söylediğimde Allah'ım sana şükürler olsun. Artık ben de anne oldum demiştim. Benim için kız olmuş, erkek olmuş fark etmez diye. Anam mutlu oldu diye çok sevinmiştim. Ama sonra seni gördüm Yaren. Dedim ki ben ömrü hayatımda böyle bir güzellik görmedim. Göremem de. Beni ilk gördüğünde, hani gördüğünden değil ya işte. O minicik elinle parmağımı öyle bir sıktın ki kızım. İşte bu benim kızım dedim. Tillaha gelse bırakmaz babasını. Sen öyle güzel bir bebektin ki Yaren. Ben seni kucağıma almaya kıyamıyordum.
Biliyor musun? Ananla ben kimsenin seni ellemesine izin vermezdik. Biri seni sevdiğinde dokunacak diye aklım kaçardı. E sonra sen büyüdün. Anana arkadaş oldun. Yani adın gibi yarenlik ettin onu. Laf aramızda anandan da kıskanırdım seni ha. Benim içimdeki öyle bir sevgiydi ki sana olan Yaren. İş yerinde akşamı zor ederdim seni göreceğim diye. Ama sana sonra bir şeyler oldu be baba. Gitgide uzaklaştın hepimizden. İlk başta dedim ki gençliktir yani olur. Ananla aran hep iyiydi tabii. Ama şimdi düşünüyorum da o sadece uzaklaşmak değilmiş. Ben seni tanıyamaz oldum Yaren. Biz hep senin hatalarının üstünü örtmek istedik kızım. Çünkü istedik ki kimse senin o güzel kalbini kıramasın. Kimse senin üstüne gelmesin. Kimse seni üzmesin. Biz seni tanıdığımızı sanmışız. Ama sen hangi ara bu hale geldin ben bile anlayamadım kızım. Ben bile. Biz ne hata ettik de sen böyle oldun be güzel kızım benim. Ha, de bana haydi.
Ben işte buradaki çocuğum baba.
Bayram günüydü. Ben de on yaşındaydım orada. O gün abimle Reyyan ellerine torba alıp şeker toplamaya gitmişlerdi. Gerçi her bayram giderlerdi. Ama ben çıkamamıştım. Zaten ben hiç çıkamazdım. Sonra onlar şeker toplayıp döndüler. Sokakta oynuyorlardı. Ben de onlarla oynayacaktım. Ama dedem beni oyuna da yollamadı. Niye biliyor musun baba? Çünkü Reyyan'la oyun oynamamı istemiyordu. O sene bayramlık alınırken Reyyan'ın istediği elbiseden ben de istemiştim. Ama dedem Yaren'e başka alın dedi. Ve siz de başka aldınız. Çünkü Reyyan'ın giydiğini giymemi istemiyordu. Hani dedem sevmiyor diye Reyyan hep eksik kaldı sanıyorsunuz ya. Hayır baba. Reyyan hiç eksik kalmadı. Ben eksik kaldım. Ben sokakta çocuklarla oyun oynayamadım. Çünkü hep Reyyan oynardı. Dedem soyumuz derdi, sen Şadoğlu'sun. Ne işin var onların yanında derdi. Ama dedem, Reyyan da Şadoğlu derdim. Dedem derdi ki, sen sokakta arsız arsız oynamayacaksın. Hanımefendi olacaksın derdi.
Kızım.
Bir kere bile neden demediniz baba. Bırak bu çocuk da gitsin oynasın demediniz. Baba bırak bu çocuk da gitsin şeker toplasın. Üstünü kirletsin. Sokağa çıksın ağaca tırmansın demediniz.
Kızım biz...
Neden baba? Neden? Çünkü annem de sen de dedeme yaranmak için o kadar çok uğraşıyordunuz ki. Beni kim büyüttü? Nasıl büyüttü hiç bilmediniz. Hani hangi ara uzak olduk dediğin var ya baba. Biz böyle böyle uzak olduk. Beni dedem büyüttü baba. Annem de sen de bıraktınız. O da büyüttü.
Kızım. Gel, gel, gel.
Ben Yaren Şadoğlu'yum. Bunu da atlatacağım. Bir köşeye sinip ağlamayacağım artık. Ceza mı keseceksin? Kes. Eve mi kapatacaksın? Kapat. Ben bunu da atlatırım. Ben her şeyi atlatırım. Ben Nasuh Şadoğlu'nun eseri. Yaren Şadoğlu'yum.
Nasuh Bey.
Ne oluyor baba?
Ama böyle olmaz ki bir öyle bir böyle. Çocuk oyuncağı değil ki bu. Evlilik.
Baba, etme gözünü seveyim. Bak gül gibi çocuk ailemize de münasiptir. Yaren'i seviyor, el üstünde tutuyor. Daha ne istiyoruz baba?
Bana gül gibi çocuk değil. Eli kolu oynamayan, adabı bilen damat lazım. Bu düğün olmayacak. Dağılın hadi.
Baba, bak çocuk yüzükleri bile almış, kağıtlarını getirmiş, ailesine söz ver.
Ya susun artık yeter.
Dede, Harun seviyor Yaren. Niye engel oluyorsun ki?
Ya sen nereden biliyorsun Reyhan? Ne biliyorsun da karışıyorsun?
Harun kendi söyledi bize. Kıymet veriyor sana Yaren. Sakın başka bir şey düşünme.
Belki ben sevmiyorum. Sana ne? Sen niye karışıyorsun ya? Ya her seferinde benim hayatımı mahvetmek zorunda mısın sen kızım?
Ben mi senin hayatını mahvettim?
Sevdiğim adamı aldığın yetmedi. Şimdi sevmediğim adamla evlenmem için dedemi kışkırtıyorsun.
Yeter! Yeter, sen ne yapıyorsun bizim ailemize?
Şadoğlu olmayan bir kıza gösterdiğiniz sabrı bana da gösterin istiyorum. Adalet istiyorum. Ailemizden olmamasına rağmen başımıza açtığı belaları sineye çekip bu kızı el üstünde tutuyorsanız Şadoğulların öz torunu olan ben daha fazlasını hak ediyorum diyorum.
Yaren!
Yaren kızım ne diyorsun sen?
Yeter artık diyorum ya. Yeter artık ya. Yeter!
Reyyan amcamın öz kızı değil. Öz kızı değil.
Abla.
Ne yapsak ya? Ha? Altına muşamba falan mı sersek senin? Ya da ne yapalım biliyor musun? Sen en iyisi bu üzerindekileri çıkar, güzelce bir duş al. Ah. Bu üstündekileri de çöpe atarız. Ne yapacaksın, beni mi vuracaksın?
Ha, evet doğru bildin Harun Efendi. Ya beni buradan hemen çıkarıp bu saçma evliliğe son verirsin ya da ben bunu yaparım. Evet, belki de bunu yapmam daha iyi. Sonuçta dünyada bir psikopat eksilmiş olur.
Beni dünya çapında görüyor olman koltuklarımı kabarttı. Sevgilim.
Ben senin sevgilin falan değilim.
Doğru. Sadece sevgilim değilsin. Aynı zamanda karımsın da. Benim kötü kalpli, kötü niyetli, kıskanç, menfaatçi. Sahi, sen niye böylesin ya? Hiç düşündün mü? Küçükken sevmediler mi seni? Ha? Eldivenle bile mi sevmediler?
Harun kes sesini. Ben senin karı falan değilim, anladın mı?
<laughs> Onca şey söyledim. Sadece karım olduğuna mı takıldın? Ha? Sen benim karımsın. Ve bu da bizim ilk gecemiz.
Harun, yemin ederim seni vururum. Uzak dur bak, şakam yok.
E vur. Hadi. Korkuyor musun yoksa? Hadi. Çek tetiği. Hadi.
Şaka yapmıyorum Harun. Yeminle vururum. Uzak dur.
Hadi.
Gerçekten tetiği çekerim Harun.
Hadi bekliyorum. Hadi vur.
Aferin. Namluyu doğrultuyorsan tetiği de çekeceksin. Ama karşındakinin de aptal olmadığını bileceksin. Senin gibi bir manyak varken silah dolu bırakır mıyım ben hiç? He?
Harun, Allah senin cezanı versin hemen.
Allah benim cezamı vermiş zaten, şu hale bak. <laughs>
Uzak dur benden.
Ee, Zaten istesem de yakın olamam sana. <laughs> Leş gibi kokuyorsun çünkü. Bana bak. İstersen gidebilirsin. He? Ama ne derler bilirsin. Kaçabilirsin ama saklanamazsın. O yüzden böyle saçma sapan şeylerle uğraşacağına temizliğinle ilgilen. Akpak, cici bir kız olursun belki. <laughs> Dolapta da idarelik eşyalar var. Giyersin, tamam mı? Sonra bakarız duruma. Karıcığım.
Çok yanlış yaptınız. Hepiniz çok yanlış yaptınız. <laughs> Ama bu zamana kadar gördüğünüz Yaren Şadoğlu'nun fragmanıydı. Beni madem zorla Bakırcıoğlu yaptınız, o zaman sonuçlarına da katlanın. O zaman şimdi film başlasın diyelim.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.